Merhabalar arkadaşlar. Ben Dijital Gemi kanalından Kaan. Bu kanalımızın tanıtım videosudur. Kanalımızda daha çok güvercinler ve oyunlar hakkında ilerleyeceğiz. Ben güvercinler hakkında bilgilendirme yapacağım. Kuzenim ise daha çok oyun videosu çekecek. Burası benim kümesim. Gördüğünüz gibi bayağı büyük. Diğer videolarda kuş uçururken falan da çekeceğim arkadaşlar. Bu kuşlar yeni geldi. Gördüğünüz gibi da bir tane boz var. Şöyle göstereyim. Burada bir bozumuz var. Oyunlu kuştur arkadaşlar. Burada bir gök kuyruğumuz var. Bu da oyunlu kuştur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada da yana döner perçemliğimiz var. Ele almadığımdan dolayı hayvanlar çok ürkek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu arada bu bozumuz da oyunludur. Bu sefer oynamadı ama inşallah bu sefer oynayacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu seferlik bu kadar arkadaşlar. Bu bir tanıtım videosuydu. Kanalımızda güzel şeyler yapacağız inşallah. 1000 aboneye ulaştıktan sonra sürekli kuşlar hakkında çekiliş yapacağım. Sürekli kuşlar dağıtacağım. Bekleriz. İyi günler.